Şimdi konumuz bir sonra ne var? Siz nelere yatırım yapıyorsunuz? Burada çok girişimcimiz var. İlk önce çok kısa belki 2015'te yaptığınız en heyecanlı yatırımlar ve şu an neye yatırım yapıyorsunuz? Hangi kriterlerde ya da hangi şirketleri kuluçka merkezinize alıyorsunuz? Burada önemli şey ne sizin için? Sektör mü, business model mi, kombinasyonu mu? Cankut, senle başlayalım mı?
Bizim tarafta yani dikkat etmişsinizdir, esas yatırımlar 2013'te, 2014'te gerçekleşti. 2015 bizim için biraz daha yavaşladığımız bir zaman oldu. O fırsat bulmadığımızdan dolayı değil ama bandwidth bakımından gerçekten portföy öyle sayılara ulaştı ki onlara ciddi vakit ayırmamız gerekiyor. Ama herhangi bir girişimi de single out edip sadece yani en heyecanlı girişim olarak bunu yaptık 2015'te demek istemiyorum ama son yatırımlarımıza baktığımızda gerçekten lokal mobil işlere yatırım yaptığımız ortaya çıkıyor. Bunların arasında ne var? Kapgel var. Müşterileri kurye ağı üzerinden üçüncü parti merchantlarla birleştiren bir mobil aplikasyon. Obilet var. Obilet bir otobüs pazar yeri, otobüs bileti, şehirler arası otobüs biletlerini sunan bir pazar yeri. Yine mobil ağırlıklı ilerleyen bir iş. Moda Cruise isimli bir ikinci el giyim platformumuz var. Orası da özellikle orada iki taraf var pazar yerlerinde her zaman olduğu gibi, hem satıcı tarafı hem alıcı tarafı. Özellikle satıcı tarafında mobilin verdiği kamera capability'siyle çok daha kolay resim çekilmesinden dolayı o da mobil ağırlıklı ilerleyen bir iş. Dolayısıyla 2015 bizim için lokal pazarda operasyonel ihtiyaçları da olan mobil işlere yatırım yaptığımız bir yıl oldu.
Süper. Çok challenging bir şey marketplace yaratmak. Çünkü iki tarafı da bir arada toparlamaya çalışıyorsun.
Kesinlikle. Yarattıktan sonra o kadar korunaklı oluyor. Zaten Türkiye'deki en büyük iki internet exit'ine de bakınca şu ana kadar ikisi de marketplace'ler. Çünkü yaratması zorluğunun karşılığında yaratabilirsen de çok çok güzel bir korunaklığı var.
Süper. Siz ne tür şirketlere, fikirleri arıyorsunuz 2015'te? Birkaç tanesinden bahsedebilir misiniz?
Şimdi İTÜ Arı Teknokent'in startup camiasında 4 yıldır yürüttüğü bir yarışması var. Yarışma, kuluçka, ön kuluçka bir komple ekosistem oluşturmaya çalışıyoruz İTÜ kampüsünün etrafında ama destek olan, yani yer almak isteyen herkese açık bir ekosistem. Bu yıl 4. yılımız, önceki 3 yılın toplamı kadar başvuru geldi. Bu yıl biz bir de erken aşama fikirlere yatırım yaptığımız, onları desteklediğimiz için bu sene sadece başvuru olarak 3900 proje grubunu, startup fikrini değerlendirdik. Bu bizim önceki 3 yılımızın toplamından fazla.
Bu 3900 fikrin büyük bir kısmını, hepsini değil tabii, kağıt üstündeki elemelerden sonra yüzlercesini yüz yüze dinledik. Bunların 270 tanesi ön kuluçkaya alındı. Onun için böyle say deseniz sayamayacak durumdayım. Ama en iyi bazılarını bugün işte Webrazzi'deki Startup Hall'unda da görebilir katılımcılarımız. 2 hafta önce 5 gün boyunca sabah akşam mentorlarımız, hakemlerimiz bu 270 projeyi dinleyip en iyi 60'ını seçtik. En iyi 60'ı ayın 12'sinde, 12 Kasım'da İTÜ kampüsünde paralel oturumlarda bu sefer en iyi 20'ye kalmaya çalışacak. Onun için biraz böyle bir yarışma kurgusu var ama biz neye dikkat ediyoruz seçerken ondan bahsedince daha net açılacak. Bu en iyi 20, en iyi 18 artık biraz performansa da bağlı en iyiler grubuna kimlerin girebildiğine. 1 milyon TL'yi aşan bir nakdi bedel, bir ödül, bir hediye alacak. Bir yatırım değil. Biz aslında bu anlamda henüz bir yatırımcı değiliz. Halen bir yatırım fonu üzerinde çalışıyoruz. Bir zaten paydaşı olduğumuz, LPC olduğumuz bir yatırım fonumuz var. Avrupa Yatırım Bankası'nın da desteğiyle kampüste, Teknokent'te bulunan. Ama onun dışında tamamen ilk başlangıç fikirlerine de yatırım yapan bir fonu yapıyor olacağız. Bu en iyi 18 1 milyon artı aynı ödülleri önümüzdeki bir yıl kuluçkaya girmek için alıyor olacak.
18 tane şirket 1 milyonu paylaşacaklar.
Evet. Ve kimin en büyük ne alacağını bilmiyoruz.
Yani herkese 1 milyon vermiyorsunuz.
Kimin en büyük, en iyi performansı gösteren o 1 milyonluk, ki bu 1 milyonun hepsi de Teknokent'ten çıkmıyor tabii. Önemli bir kısmı biz koyuyor olsak da önemli paydaşlarımız var. İstanbul Sanayi Odası, Otomotiv İhracatçıları Birliği, Elginkan Vakfı gibi önemli paydaşları, kurumsal paydaşları burada bir araya getirdik. Onun da sayısını sayamayacağım kadar fazla aslında. Biz bu anlamda bir ekosistem, startuplara destek olan İstanbul merkezli, Türkiye merkezli, içinde Teknik Üniversitenin bütün cesameti ölçeğiyle olduğu bir şeye destek vermeye, omuz vermeye çalışıyoruz. Ve neye bakıyoruz? Şimdi bilinir, bilinen gerçektir. Bir startup örneğin bir Y Combinator'da, işte San Francisco'da, vadide herhangi bir yerde çıktığında yazılım startup'ıysa iyi yazılımcı olması lazım içinde. Hani bu 2 kere 2 4. İşte bir image processing yapıyorsanız o konuda işte ciddi uzmanlık barındıran birinin içeride olması. Bu bizim en temel baktığımız şey. Yani iş iddianızla ilgili bir güzel bir hikaye anlatıyor olabilirsiniz. Çok iyi hikayeci olmak önemli bu işlerde. Sıyrılmak, meramını anlatmak için. Ama onun yanı sıra da neyin projesini yapıyorsanız onun kalbindeki uzmanlığı ekibinizde ortaklardan biri olarak barındırıyor olmanız lazım. Bu bizim temel seçim kriterimiz. En iyi 18'den bakalım kimler en iyileri alacak. Biz startup ekosistemine yeni 60 grup sokmaya çalışıyoruz aslında bu sene. Onun için son gün belli olacak sahneye kimlerin çıkacağı. Sahneye çıkamayan da pek çok iyi grup olacak. Onlar da şirketlerini kurup muhtemelen hayatlarına devam edecekler. Yani İstanbul'a, Türkiye startup ekosistemine böyle yepyeni 60 grubu sokabilmek bizim temel motivasyonumuz.
Bunun başvurusu ne zamandı? Gelecek sene başvuracaklar için.
Şöyle söyleyeyim, biz kurgumuzu epey değiştirdik bu sene. Girişimciye bu yıl git seneye gel demek hakikaten bu işin ruhuna uymayan bir davranış. Onun için bu yarışmaya 1-2 ay kalana kadar, yani 12 ayın her ayı neredeyse gelip ön kuluçkaya girip fikirlerini bir sonraki aşamaya hazırlamak için gruplar başvurabiliyor. Biz toplam yılda 3 kere hızlandırma eğitimi yapıyoruz. O fikirleri olgunlaştırıp iş modeline, iş planına temel hazırlıklarını yapmak için. Dolayısıyla herhangi bir yerde gelip başvurup sisteme dahil olabiliyorsunuz. Bir sonra açıdan ilk hızlandırma eğitimine katılıp mentorluğunuzu alıp ilk prototipinizi, ilk müşterilerinizi oluşturabiliyorsunuz. Ondan sonra da sahneye çıkmaya namzet haline geliyorsunuz. Dolayısıyla çekirdek ekosistemi yıl boyu her uzmanlık barındıran, her dünya çapında iş yapmak isteyen gruba açık.
Okey. Keywordlerimiz global olmak, ne yapıyorsanız içindeki o uzmanlığı barındırmak.
Onun uzmanlığını.
Ahu.
Evet, benim aslında birkaç şapkam var. Burada ARYA yazıyor ama ARYA o şapkayı, ARYA şapkasını giymeme yol açan diğer şapkalardan bahsedeyim önce. Ben klasik bir büyük bir yan sanayi şirketinin Farplas'ın yönetim kurulu başkanıyım. Türkiye'deki büyük otomotiv OEM'lerine aslında ürün yapıyoruz. Teknoloji ve Ar-Ge'de yapıyoruz. Benim bu konulara ilgim aslında kendi sektörümüzün, yani Türkiye'deki daha klasik sektörlerin internete olan uzantısı ve bunu keşfetmezlerse bize ne olacağını düşünerek başladı. Ondan sonra da çünkü baktığınız zaman telekom ve mobil servis işleri otomotivin çok içine girecek. Epeydir zaten uğraşıyorum bu konularda ama son 3-4 senede de ekosistemin de gelişmesiyle bize de daha çok fırsatlar çıkmaya başladı. Galata'da aynı zamanda yatırım yapıyorum. Galata benim pek çok hem farklı sektörlerden gelen yatırımcıyla bir arada olup hem de bütün vitrini görmeme çok faydası oluyor. Ama baktım ki bizim otomotivden sonraki asıl nasıl bu işi geliştirebiliriz ve işimizin devamı ne olacak diye düşündüğümüz zaman aslında bir tane çok büyük bir problem var, bu da ulaşım. Ve biz Smart Transportation, akıllı ulaşım teknolojileri üzerine bir girişim fonu başlattık. Ve bu konuda da yatırım yapmaya başladık. İşte 2 tane yatırım aldı bizden. Şimdi onu resmileştiriyoruz. Bir tane tematik investment yapıyorum, yani yatırım yapıyorum aslında. Bir tanesi Smart Transportation. Bunu çok büyük bir fırsat olarak görüyorum. Zaten bu sorunu çözen hem sosyal bir şeyi var bize göre, hem işimizin bir devamı. Bunu da aynı zamanda Türkiye'nin diğer yan sanayicilerine de, Arda Bey'in beni daha çok tanımamasının nedeni ben diğer taraflarda biraz savaşıyorum. Çünkü klasik sanayi işi yapan insanlara lütfen işte internet dünyasına girin ve iş modelinizi nasıl geliştirebileceğinizi startuplar ve yeni girişimciler yoluyla keşfedin. Çünkü sizin oturarak veya kendi hali hazır Ar-Ge departmanlarınızda geliştirebileceğiniz bir model değil bu.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Birinci konum bu. İkinci, Türkiye'de çok büyük gördüğüm bir fırsat, kadın. Kadınlar hiç dokunulmamış bir asset class aslında. Kariyerimin ilk yıllarında ben hedge fund yöneticisiydim. <laughs> Onun için böyle konuşuyorum. Yani baktığınız zaman fırsat nedir? Bir tanesi benim için ulaşım. İkinci fırsat kadın. Kadını herkes işte ay yardım edelim falan. Benim hani sosyal sorumluluk olarak görüyorlar bunu. Onlara yardım etmek için yaptığım bir şey diye düşünüyorlar. Hayır. Ben aslında kimsenin kadını keşfetmediği bir ortamda kadını ilk keşfeden yatırımcı olmak istiyorum. ARYA Yatırım Platformu'nu da o yüzden kurdum. Biz şu ana kadar geçen Kasım'da kurulduk. İlk yatırımımızı Innovent'le birlikte bir Sabancı'da malzeme bilimleri de hoca olan bir hanımın projesine yaptık. Şu ana kadar 1 milyon lirada yatırım yaptık 3 girişimciye. Orada biz küçük küçük ortaklık alıp küçük paralar vermek yerine daha büyük ortaklık yapıyoruz. Her girişime özel bir yatırımcı topluyoruz. Kız babaları ve kadınları alıyoruz ve kadının her yerde olmasını ve fırsat gören herkesi de alabiliyoruz. Çünkü kadın girişimcinin desteği sadece para değil aslında, biraz da hand holding yapmak gerekiyor. Onları iş taraflarını başka şeylerde, network'te de desteklemek gerekiyor. Bir fiil çalışıyoruz. Bu yüzden daha yüksek rakamlı, daha az sayıda yatırım ve sonuçlarını daha yakın zamanda göreceğimiz işlere giriyoruz.
Şimdi iki tane farklı yatırımdan bahsettim. Bir tanesi Smart Transportation. Oradaki yatırım kriteriniz ne? Arya'daki yatırım kriteriniz ne?
Yani Smart Transportation'da Emre sabah güzel bir şey söyledi. İşte herkes bir exit peşinde. Ben hele bizim gibi böyle teknolojilerde çok fazla exit odaklı olmanın doğru olmadığını, aslında doğru teknoloji, doğru skill'i bulmak çok önemli. Çünkü onu başka bir şeye akuple ettiğiniz zaman belki o büyük bir venture haline gelebiliyor. Dolayısıyla şimdi What is Next'te herhalde konuşacağız. Sadece Türkiye odaklı olmaması da gerekiyor. İyi bir teknolojisi olan ama girişimcilikle hiç haberi olmayan birisi de olabilir bizim radarımızdaki insan. Dolayısıyla üniversiteler, enstitüler çok önemli. Biz Almanya'daki ve Amerika'daki enstitüleri de şey yapıyoruz. Ben şu anda hayatımın 6 ayını işte Amerika'da geçirmeye karar verdim. Çünkü buradan her seferinde işte MIT'ye, Silikon Vadisi'ne gidip otomotiv firmalarını veya işte oradaki üniversiteleri ziyaret etmek zor oluyor. Almanya'da bir ekip kurduk. Dolayısıyla burada iyi teknoloji bizim için çok önemli. Girişim, startup, hikaye çok güzel ama hüsranlarımız da oldu. Harika bir hikaye anlatıyorlar. Çok güzel, bu tutar, valide edilmiş bir model de var diyorsunuz, giriyorsunuz. Ondan sonra işte 2-3 ay sonra adamın doğru düzgün yazılımı yazmamış olduğunu <laughs> görüyorsunuz. Ama ben onu yazacağım diye gelmiş size. Ne kadar bunlar işte akseleratörlerde falan evet biz baktık buna denilse de sonuçta bir girişim pek çok süreç geçiriyor. Onun için bence doğru teknoloji, doğru skill, know-how bizim işimizde Smart Transportation'da çok önemli.
Arya'da bir gelir şeyi var mı? Minimum şu kadar.
Arya'da normalde ikinci seviye kadın girişimciye bakıyoruz. Çünkü birinci seviyede ölümler çok fazla. Biz de az olan kaynağımızı hani doğru yatıralım, kullanalım diye aslında 500 bin lirayla 5 milyon lira arası bir yatırım şeyimiz var. Fakat bu bir patent, teknoloji, bilimle ilgili bir şey olduğu zaman o değişebiliyor.
Yani geliri 500 bin minimum olmak üzere biraz kendini kanıtlamış ya da çok exceptional bir teknolojisi olan kadın girişimciler Arya'ya gelebilirler.
Evet. Aynen.
Şimdi son sorularda da sizin için hani what's next, ne görüyorsunuz? Bir de şunu da şey yaparsanız, biraz eklerseniz sevinirim çünkü çok zor bir ekonomik dönemdeyiz. O what's next'in hem kendisi hem de timeline'ı sizin için ne? Ne gıdıklayacak o yatırımlar için? Bir onu alabiliriz ve size pitch edecek girişimci nasıl gelsin? Yani ilk önce belki deck'ini yollayıp çok o vakti elimine ediyor musunuz? Süreçleriniz nasıl? Senle başlayalım.
What's next tarafında yani bence onu esas girişimci belirliyor. Bizim tabii ki şeylerimiz var, yani bu alanlarda fırsatlar görüyoruz diye öngörülerimiz var ama örneklerden gidersek yani bizim 2015'te yaptığımız yatırımlardan neden bir mobil otobüs bileti pazar yerine yatırım yaptık da bir mobil uçak bileti satan bir pazar yerine yatırım yapmadık? Bu sadece girişimciyle alakalı. Doğru girişimci bize o alanda oluyor gibi geldi. Dolayısıyla öyle bir yatırım yaptık. Neden Kapgel örneğinde mesela neden bir B2C yaklaşan, Kapgel'in bir aplikasyonu var, oradan merchantları görüyorsunuz ve sipariş veriyorsunuz. Buna başka bir yaklaşım mı da olabilirdi? B2B bir yaklaşım ile sadece checkout sayfalarında merchantların bir entegrasyon yapan bir girişim de olabilirdi. Neden o genel fırsat içerisinde B2C bir yaklaşımı olan bir şirketi çektik, şirkete yatırım yaptık girişimcisinden dolayı. Dolayısıyla geleceği de bence bizim konturlarımız içerisinde, bizim belirlediğimiz makro konturlar içerisinde o mikro tarafta gerçekten girişimcinin kimliği belirliyor. Orada makro tarafa gelince de yani şu anda evet, dışarıdan mesela bizim en zorluk çektiğimiz alanlardan biri dışarıdan yatırımcı çekmek Türkiye'ye. Çünkü makro konjonktür buna müsait değil şu anda. Ama bu biz mikro işlerimizi doğru yapmaya devam ettiğimiz sürece bu yıl olmaz 2016'da olur. 2016'da olmaz 2017'de olur. Sonuçta bu işlerin şey olmaması lazım. Dışarıdan bir yatırımcıya bağımlı işler olarak ilerlememesi lazım. Amerika'da şu anda temel konuşulan şey bir business mı build ediyorsun, yani kar edecek bir şey mi, yoksa devamlı dış finansmana bağlı organizasyonlar mı build ediliyor? İkincisi olduğu iddia ediliyor orada. Ben de genel olarak Katılıyorum ona. Biz de burada makro tarafında Türkiye'nin evet gerçekten sıkıntılı bir dönemini bir fırsat olarak görmek lazım ve ondan dolayı sustainable, gerçekten kar eden business'lar geliştirmek için çok daha dolayısıyla kuvvetli altyapısı olan business'lar geliştirmek için bu bir fırsat.
Süper. O zaman fırsat zamanı.
Ben de krizden alayım. Şimdi Türkiye'de bir orta boy pazar fenomeni var. Yani biz büyük bir pazarız ama girişimciyi uçuracak boy bir pazar değiliz. Kimseyi de ülke sınırları dışına çıkmayı zorlayan bir pazar değiliz. Bu aslında bizi bence avlayan da bir durum. Hani Finlandiya'da olsanız işte Orta Doğu, dünyanın her tarafında Finlandiya ufak bir pazar, girişimcisi doğal olarak kendisini global pazarda görerek, tanımlayarak başlamak durumunda kalıyor. Biz de belki biraz globalleşme öncesi dönemden, ilk dönem sanayiden de kalma, şu pazarı bir bitirelim de işte Türkiye'de belli bir aşamaya gelelim. Çok söylenen bir zihinsel engel. Biz aslında İTÜ Arı Teknokent olarak bunu aşmak için de bir takım programların üzerine gidiyoruz. Demin size şeyi anlattım, ilk aşamadaki girişimcilere yaptığımız desteklerden. O aşamaları geçmiş, artık belli bir aşamaya gelmiş, işte Türkiye'de bir aşamalar, bir ürünü pazarda test etmiş firmaları global pazara taşımak için de yaptığımız çalışmalar var. Örneğin bu sene açtığımız birkaç tane ofis var. San Francisco'da Galvanize'ın içindeyiz. Chicago'da 1871'in içindeyiz. Kendi ofislerimiz var. Yakında Avrupa'da da birkaç noktada işte Berlin, Londra olabilir. Dubai geliyor şimdi. Dünyanın etrafında İTÜ Arı Teknokent'in Türk startupları için açtığı bu tür çalışma mekanları, merkezleri oluyor olacak. Bununla da entegre bir İTÜ Gate programımız var. Bu sene işte iki defa yaptık, şimdi üçüncüsünü yapıyoruz. Alıp artık ürününü test etmiş, belli bir müşteri tabanına gelmiş ama dünya pazarlarında anlamlı olabilecek ürünleri alıp yatırım almak, iş geliştirmek üzere 2 aylık bir eğitimden ve seçimden geçirip bir aylığına tüm maliyetleri bizden olmak üzere bir aylığını Amerika'ya götürüyoruz. Ve Amerika'da da işte çeşitli yatırımcılarla, VC'lerle, angel'larla ölçüye göre karşı karşıya getiriyoruz bu firmaları. Yaptığımız ilk turlardan kapanmak üzere olan yatırım ve ciddi iş geliştirme anlaşmaları var. Onları da önümüzdeki günlerde duyuruyor olacağız. Şu an üçüncüsünü yapıyoruz. Önümüzdeki 3 yıl boyunca da her yıl üçer tane yapmayı planlamış, bütçelemiş durumdayız. Amacımız da şey, yani kriz denen şeyi global olsun, yerel olsun. Ancak bizim girişimcilerimiz gelirini diğer pazarlardan, dünyadan da kazanabiliyorsa aşmak mümkün olabilir. Biz de buna bu anlamda destek vermeye çalışıyoruz ve bu bizi çok heyecanlandırıyor. Yani global pazara çıkan Türk startuplarına destek vermek. Bir diğer heyecanlandığımız konu bu aradaki form. İlk adımı söyledim, son adım yani daha büyük startupları söyledim. Fakat bir sorun teşhis etmiş durumdayız. Yani bir takım kuluçka merkezleri, hızlandırıcılardan çıkmış, artık kendi faturasını kesen ama istediği nitelikte bir yeri işte karşılayamayan veya işte bir takım mahallelerde, bir takım yerlerde izole olan bir takım startuplar var.
Bunlar için İTÜ Arı Teknokent'in içinde girmesi çıkması kolay. Dolayısıyla bir teknokent kampüs hem regülasyon avantajları hem bir kampüste olmanın avantajları olan yepyeni bir yer oluşturuyor olacağız. Bunu da önümüzdeki bir yıl içerisinde bizden duyacaksınız. Startuplar rahatlıkla Teknokent'e girebilecek. Burada birbirleriyle ve İTÜ'nün işte öğrencisiyle, hocasıyla, kampüs laboratuvar imkanlarıyla beraber çalışabilecek ve dolayısıyla böyle bir enerjinin de orada ara kademede ne later stage ne early stage olanların da yan yana enerji çıkardığını görüyor olacağız. Bu iki konu, yani bir, yurt dışına açmak, iki, Türkiye'de artık uçmaya başlayanları daha kapitalist bir ücret alacağız ama ucuz ücretli bir ekosistemde destek oluyor olacağız.
Şimdi hemen sana geçmeden Cankut sana nasıl ulaşıyor herkes? Nasıl bir hazırlıkla ulaşıyor?
Ona stratejik olarak cevap vermemiştim.
<laughs> Onu <laughs> işte evet.
<laughs>
<laughs> Sizi biliyoruz.
Bize çok kolay bize ulaşmak.
<laughs> Sizin açık. <laughs> Yani elinde deck'i olmadan hani seni burada yakalamışlarsa, bir şey atamıyorlarsa benle konuşmasınlar mı diyorsun? Ne diyorsun?
Yok, genelde şey oluyor, bütün baktığımız yatırımlarda yani bir güvendiğimiz biri üzerinden geliyorlar.
Referral.
Şey örneği yok maalesef. Cold call halinde bir business plan iletmiş ve onun yatırıma görüştüğümüz var ama yatırıma convert etmişliği yok.
O zaman iyi çalışsınlar. Baksınlar LinkedIn'de ne var, kim var. Onlardan bir ön geçsinler, sonra sana referral'a gelsinler.
Genelde öyle gerçekleşiyor, evet.
Tamam. Süper.
Ben Arya'dan başlayayım.
Ahu.
Biz Arya'yı ilk şey yaptığımızda aklına her fikir gelen falan aramaya başlamıştı, yazıyorlardı. Bu biraz işte bizim girişimcilik sistemindeki aslında eksikliği de, tamam herkesi fikir üretmeye yarışmalar yapıyoruz falan ama fikirle olmuyor bu iş. Gelmeden önce mesela bir web sitesini okumuyorlar bile, kriterlerinizi de bilmiyorlar. Dolayısıyla birazcık şey yaptık, bir mentor günlerimiz var. Onlar da işte böyle discussion yapmak isteyen, fikir sormak isteyen insanları alıyoruz. Ayın belli günleri. Ama onun dışında da bir kriter listemiz var web sitemizde, ARYA Web. Oradan doldurup bize ulaşabiliyorlar. Çok hemen dönüyoruz zaten. Ayda bir de yatırım komitesi toplantımız var. ARYA tarafı böyle. Ulaşım teknolojileri konusunda bizim kendi kurduğumuz içinde software'den işte hem üretim teknolojisini de bilen bir analist ekibimiz var zaten. Bu arkadaşlar devamlı geziyorlar. İşte dün İTÜ'delerdi. Tüm yarışmalara gidiyorlar. Üniversitelerde hocalarla konuşuyoruz. Biz kendimiz de arıyoruz. Bunun bir de aslında nasıl hani bir private equity veya hedge fund'da da devamlı birileri bir şeylerini ararsınız, satılacak şirket ararsınız. Sonuçta bu da bizim bir görevimiz ve arıyoruz. Arayarak bulduklarımız daha iyi oluyor bu arada. Bir de tavsiyeler var. Tavsiyeyi kimin ettiği de çok önemli oluyor. Çünkü sizi tanıyan birisinin işte Melih'in bana demesi, "Aa sen buna bir bak" demesi, o zaten onu bir pre-screen etmiş oluyor çünkü. Bu sana göre olabilir diyor. O bir zaman kazandırıyor.
Bunlara da bakıyoruz. Bir de onun dışında da herkes bize zaten direkt yazabilir. Bu dünyanın şeyini seviyorum. Yani böyle kolaylığını ve herkes herkese çok kolay ulaşabiliyor. Bunu da bir fırsat. Eskiden işte otomotivde veya daha klasik işlerde patronu tanımazsan hiçbir iş yapamazdın. Burada öyle bir şey değil çünkü herkes bir fırsat kaçırmaktan korkar durumda. O yüzden güzel bir şey. Ben Türk girişimciliğini desteklemeyi istiyorum ama Türk girişimciliğinin de uluslararası standartlara gelebilmesi için rekabet eder halde olması lazım ve bu böyle bir dünya. Dolayısıyla kaynağımı da doğru yere de yatırmak istiyorum. Onun için işte dediğim gibi biz yurt dışında da çok yerlere gidiyoruz. Sizin yerleri de geziyoruz ama onun dışında işte üniversiteler, bir de klasik mesela Tesla bizim müşterilerimizden bir tanesi. Ama Tesla'ya siz kendi işiniz için gittiğiniz zaman Tesla'nın başka yaptığı bir sürü işleri görüp oralardan da bir sürü lead alabiliyorsunuz. Bir de bunları yapıyoruz. Bu iş için de işte bir 7-8 kişilik bir ekip ayırdık. Gelirimizin ciddi bir kısmını her yıl bu işe harcıyoruz.
Çok harika bir session'dı. Çok bilgi vericiydi. 20 dakikaya ancak böyle impact ettik. Çok sohbet edip şakalar yapmadık. Ben çok daha bunu sözünü vermiştim ama <laughs> iki soruyla tamamlamış olduk. Anahtar kelimelerimiz kadın, smart transportation, global şirket olmak, hem girişimci olarak hem de iş modeli olarak korunaklı olabilmek, auction marketplace'ler bunlardan bir tanesi. Hazırlıklı olmak, kriz dedik, kriz ama bir fırsat. Hepimiz kolektifli bunu fırsatı çevirebileceğimizi düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz harika bir panel için.
Biz teşekkür ederiz.
Yatırımcılarımız burada networking'de. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.
Çok mersi.